Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Ee, Barış ayı, e, Eylül ayı Barış ayı olarak bilinir. bir Eylül Dünya Barış Günü olarak kutlanır. Bazı kaynaklarda ya da Birleşmiş Milletler'in e, kararında yirmi bir Eylül de Barış Günü olarak kutlanır. Biz burada bugün barışı konuşmayı isterdik, savaşı değil. Ee, barışı selamlamayı isterdik, savaş naralarını duymayı değil. Demokrasi ve özgürlük umutlarını sahiplenmeyi isterdik, ölüm haberleriyle sarsılmayı değil. Kalıcı barışın sağlanmasını nasıl gerçekleştireceğimizi konuşmak üzere toplanmak isterdik. Ama maalesef savıcı, e, kalıcı savaş ya da savacı, savaşı kalıcılaştırma niyetlerini tartışmak zorunda kalıyoruz. Aslında kalıcı barışa çok yaklaşmıştık. Bunu hepimiz biliyoruz. İki buçuk yıl kadar süren bir çözüm süreci nihayet yirmi sekiz Şubat iki bin on beşte son noktaya çok yaklaşmıştı. Son nokta barışı kalıcı hale getirmek, savaşı, bu ülkede otuz yıldır devam eden savaşı sona erdirmekti. Ama maalesef bugün o noktadan çok uzaktayız. O tarihi bir fırsattı, büyük bir şanstı. O süreçte emeği geçen herkese buradan bir kez daha teşekkür etmeyi ben bir borç bilirim. Hükümette e, görev alan bakanlar, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı, o e, dönemde çalışan parti üyeleri, H D P milletvekilleri, A K P milletvekilleri, sivil toplum örgütleri büyük emekler sarf ettiler. Ve tabii ki bu süreç, bu süreçte büyük krizleri önlemek için devreye sık sık giren ve bunda da başarılı olan Sayın Öcalan'a da bir özel teşekkür etmek isterim. Bu büyük fırsatı, bu tarihi şansı neden kaçırdık ve neden bugün savaşın ortasındayız? Bu soruya cevap bulmadan sorunlarımızı çözmemiz mümkün görünmüyor. Bu soruya cevap bulabilmemiz için de bazı soruları açıkça sormamız ve kamuoyu adına, Türkiye halkları adına cevaplarını talep etmemiz gerekiyor. Bu Türkiye toplumunun, Türkiye halklarının hakkıdır, bize yüklediği bir borçtur.